Etiyopya'nın kuzeyindeki çatışmalar nedeniyle Sudan'a kaçan sığınmacıların sayısı 70 bini geçti. Kadarif eyaletindeki Umrakuba kampında çoğunluğu Tigray bölgesinden olmak üzere 20 binden fazla sığınmacı bulunuyor. BM'nin yanı sıra Türkiye'nin de aralarında bulunduğu çok sayıda ülkeden yardım kuruluşu, eğitim, barınma, sağlık, gıda gibi alanlarda mültecilere destek sağlıyor. Çadırlarında gezdiğimiz mültecileri ise en büyük sıkıntısı süt ve ilaç yetersizliği.